Philips R H dört yüz yirmi altı üç yollu bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş dört yılları aralığında Almanya'da üretilmiş. İnternette Almanya yazdığı için size bu şekilde bilgi veriyorum. üç yollu full range özelliklere sahip bir Philips hoparlör. Perdesi, orijinal logosu, tweeter, mid ve hoparlör. Bu hoparlörler full range olarak geçiyor. Full range'leri araştırmanızı tavsiye ederim. Müzik dinlemelerinde tercih edilen bir hoparlör, aranan bir hoparlördür. Buradaki muhtemelen full range şuradaki bas hoparlörümüzden dolayı bu full range özelliğe sahip bir hoparlör. Aynı zamanda normalde full range hoparlör tek olur. Yani tiz ve mid olmaz. Burada Philips full range hoparlöre mid ve tiz eklemiş. Muhtemelen tizlerin ve midin daha detaylı, daha derin verilmesi için böyle bir yol izlediğini düşünüyorum. Tabii bu benim fikrim. Eğer sizlerin bu konuyla alakalı bilgileriniz varsa yazarsanız çok sevinirim. üç yollu bir hoparlörümüz yaklaşık yirmi, otuz, kırk watt'a kadar sürebilirsiniz. Temiz, detaylı, dinamik, parlak ve derin bir sese sahiptir. Plak dinlemede, teyip dinlemede aranan bir hoparlördür. Bas sevenler için bası bir tık zayıf gelebilir. Fakat detayından, derinliğinden, dinamikliğinden dolayı tercih edilen, aranan tam bir vintage retro hoparlördür. Bu hoparlörünüzde hem plak keyfi, hem, hem kaset çalar keyfi, hem radyo keyfi, isterseniz dijital ortamlarda çok rahat kullanabileceğiniz şahane bir Philips'in döneminde yaptığı, aranan orijinal halde herhangi bir tamiri, değişimi olmayan sürücüleri, tweeter'ı, midi, crossover'ı, kasası orijinal halde bulunan bir hoparlörümüz. Bu hoparlörümüzü bir de arka kısmından inceleyelim. Bakın burada üç yollu bir crossover var. Bobinleriyle, kondansatörleriyle, koruyucu dirençleriyle full range olarak kendisi ifadesi bu. Buradaki kendi ifadesi bu. Yaklaştırayım. Full range bir hoparlör. Orijinal haldeki Philips damgası o zaman yapıştırılan özelliklerini anlattığı modelinin yer aldığı kısım burası. üç yollu harika bir cross devresine, yani filtre ve koruma devresine sahip Philips'in döneminin vintage, retro, hi-fi ses sistemi müzikseverleri için sunduğu güzel bir hoparlör. Bu hoparlörü denemenizi, test etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Harika bir hoparlör, sesinden memnun kalırsınız. Büyüklüğü ve hacmi netten bakabilirsiniz. Yeterli büyüklüğe ve hacme sahip. Özellikle logosuyla kendisini anlatmaktadır. Beğenmeyi, yorum yapmayı, özellikle bu hoparlör ve full range tecrübelerle alakalı yazmanızı istirham ederim. Teşekkür ederim.